Herkese merhabalar sevgili dostlar. 11 Nisan Cuma günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir'de bizleri bekleyen 8 koşulu bir program var arkadaşlar. Şimdi tabii bir de Bursa var. Bursa'da da 9 koşu var ama her iki ilimizde de 2 altılı mevcut. Biliyorsunuz ki yeni sistemde 8 koşulu programlarda da 2 adet altılı oluyor. Bu yüzden iki ilimize de birbirine denk bir şekilde plan ayırdık bilginize. Kanala henüz abone değilsek bir abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de destek verebilirsiniz arkadaşlar. Biz sizlere her gün videolar yapmaya devam ediyoruz. Sizlerin de buna mukabil desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bilhassa bu videolarımız için. Evet, şimdi geçelim tahmin kısmına. Saat 6'ya çeyrek kala koşulacak ilk koşu. Tabii bir akşam programı var İzmir'de. 3 yaşlı İngilizler şart 3 mücadeleye çıkmaktalar. Bu koşuda 2000 metrede kum pistte seyredeceğiz arkadaşlar. Evet, 5 at var. Tabii 5 atın olmasıyla birlikte elimiz kuvvetlendi bu yarışta diyebilirim. Favorimiz bu koşu için 8 gün evvel kazanan 2 at var. O ikisi birden olacak. Bir Alperen Oluk'la birlikte Baytüre ve 2 numaralı Northern Shot, 1 ve 2 numaralı safkanlar. Yani burada net bir şekilde daha avantajlı olduklarını söyleyebiliriz. İdman bakımından şöyle bir göstereyim dedim. Yani zaten Baytüre'de Northern Shot'ta kendilerinde üzerlerinde olacak olan jokeyler tarafından çalıştırıldılar. Alperen Oluk ve Murat Keçeci görüyorsunuz. Yarışta da onlarla birlikte start alıyorlar. İdmanları da birbirlerine çok yakın. Ya foto finişe kadar sürecek bir mücadele bizleri bekliyor diyebilirim bu iki at açısından. Ben başka bir ata gerek duymuyorum. Burayı 1-2 yapıp geçeriz arkadaşlar. Çok net bir oyun. 2 atlı bir oyun. Hiç orada burada geniş kupon vesaire gerek yok. Kapar kaçar etkili olabilir. Hold My Heart'la Madame Scarlett'la tabii ki burada şanslarını deneyecekler ama 1-2 arkadaşlar burası garanti olur. 1-2 yapıyoruz. 2 atla geçiyoruz ilk ayağa. İkinci koşu 5 at start alıyor yine, 16 handikap, 3 yaşlı İngilizler saat 6.30'da 1400'de kuma çıkacaklar. Buranın favorisi Ekürüler. Ekürü'nün ikisinin de şansı var. Muhammed Mirbilgin'in bineceği bilhassa Aslan Halil'in mesafede 1.25.98 ile pist rekorundan 1 saniye kadar yavaş kalmış vaziyette bir dereceye sahip safkan ki bu dereceyi de geliştirebilir ilerleyen yarışlarında veya bu koşusunda bakalım göreceğiz. Ben temponun o kadar hızlı gideceğini zannetmiyorum. Grupta o kadar hızlı isim yok. Aslan Halil'im kazanmaya çok yakın. Love Angel ne yapar? Esas mesele bu bence. Love Angel pek formda değil. Koştuğu son koşular itibariyle. Burada da hem kilo olarak sıkıntı durumu var Aslan Halil'ime ve Ekürisi Red Storm'a kıyasla. Ve Ekürü'nün ikisinin birden bir taktik yarış koşma ihtimali olması işleri biraz daha kolaylaştıracak. Bu sebepten arkadaşlar Ekürler'de 2 numara Aslan Halil'im Muhammed Mirbilgin'le birlikte banko tekimizde. Red Storm'da da bu arada Tugay Alıcı var ki Red Storm'da çok formda geliyor. Onu da söylemem lazım. 2 arkadaşlar banko tektir. Sıralı ikili vermek birazcık zor ama 2 arkası 4 iyi bir taktik yaparsa Ekürü 1-2 bitirebilir. 2 arkası 4 deneyebilirsiniz ya da 2 arkası 1 deneyebilirsiniz bu koşuda sıralı ikili için. 2 numara Aslan Halil'im banko tek.
Üçüncü koşuya geliyorum. Saat 7'de koşulacak maiden dişi mücadelede 4 yaşlı Araplar 1600 kuma çıkıyorlar. Artık son maidenlar biliyorsunuz ki bunlar son dönemlerdeyiz. 10 adet safkan var. Berkiye ile Aslan Hatun ekürü olarak koşuyor. Kaya Ekürüsü adına biz de ekürü ile birlikte başlayacağız önererek. Apranti Murat Keçeci binecek Berkiye'ye ve Görkem Özçelik'te Aslan Hatun'da olacak. Ekürü'yü öneriyorum. 1 numarayla başladım arkadaşlar tahmine. Tabii onun ardından burada bir idmanları da açayım. Yani Berkiye'nin bir idmana zaten ihtiyacı yok. 5 gün evvel yeni start aldı. Aslan Hatun'u daha 23 Mart idmanı görüyorsunuz. Daha eski bir idman, yeni bir idmanı giriyor ama atlar zaten kendilerini belli ettiler birçok tabelalarıyla. Onun dışında büyük bir sürpriz yok arkadaşlar idmanlarda. Bir tek Güner'i 9 numaraya dikkat edilebilir. Sentetikte de olsa iyi bir hızlı bir idmanı var Safkan'ın. Bunu buraya da yansıtabilir mi? İlker Soyat'la izleyeceğiz. Bir sürpriz olarak deneyebilirsiniz. 9 numara Güner'iyi öneririm. 1 numaranın ardından 9 diyorum. Sonrasında 2 numara Nevzat Avcı ile Son Turbo. O da tabelaları çok olan bir safkan. Oyunda bulunsun. Bekir Mert Mırık'la birlikte Kirazcan 4 numaraya da bu fırsatı tanımamız lazım. Arkadaşlar 1-9-2-4 toplam 4 atlı oyunla burayı geçeriz diye düşünüyorum. Geldim dördüncü koşuya. Bu arada ikinci altılı bir önceki koşuda başladı bilginize. Dördüncü koşuya birlikte saat 7.30'da şart 4 yamak bir aprantilerin mücadelesi burada olacak. 4 yukarı İngilizler mücadele edecek aynı zamanda. 2200 kum pist yarışı. 8 at var. Favorimiz bu koşu için genel durumu ve son yarışını baz alarak söylüyorum. 3 numara Batman çocuğu. Son yarışta kazandığı son 4 gün evvel burada da yine kazanmaya namzettir. Rakip olarak tabii 1 numara Everything Alright iddialı olacaktır. 2 numara Kral Dayı yine keza ve 4 numara Dabbe 5. Elde etti son 3 yarışı da üst üste. Ancak burada artık bir sıçrama yapmasını bekliyorum bu koşuyla birlikte bir yükselme yarışı olabilir bu onun adına. Tabii grupta bu 4 atı yazdığınızda gayet ideal bir oyun haline gelecektir. Daha fazlası da gerek yok arkadaşlar. 4 atlı bir planlama burası için iyi gözüküyor. Sıralama olarak da ben bu sırayı doğru buluyorum. Yani 3, 1, 2, 4 şeklinde düşündüm. Bunda şöyle gerekçem var. Yani 4 numara Dabbe'yi bir adım geriye atmak durumundaydım. Çünkü Kral Dayı daha hazır. Everything Alright daha hazır gözüküyor. Bunlardan mütevellit burada 4 numarayı bir adım geriye koyup geniş kupon için bir tercih olarak tuttuk. Toplam 4 ata kadar çıkabilirsiniz. 5. koşu saat 8'de kısa vade 7 mücadelede 4 yukarı Arapları 2000'de kumda izleyeceğiz arkadaşlar. 7 at var buranın. Yani muhtemelen burada ne olacak belli gibi gözüküyor. Bu yarış 2 at arasında bilhassa geçecek. Bay Taylan ve Rüzgarda Han iki formda isim diyebiliriz aslında bakarsınız. Tabi bu ben ikisi arasında geçecek diyorum ama belki bakarsınız ikisinden birisi çok rahat kazanır ki o noktaya geleceğim şimdi.
Önce bir Bay Taylan'ı bir gösterelim. Ne koştuğunu etti. En son kısa vade 8 kazandı. Bursa'da 1400'de 1.35.21 gördü. Gerçekten hızlı durumda Safkan şu anda. 1.22.81'de 1200'de kumda bir derecesi var İzmir'de. Şart 4'te. Şart 4, şart 5 koştu. Peşinde bir kısa vade 8 kazanması, üstelik derecesini geliştirerek 1.36.10'dan 1.35.21'e çıkarak bunu başardı Safkan. Bay Taylan bayağı formda bir isim. Rüzgar Dağı'na geleceğim. Rüzgar Dağı'nsa son yarışı bir grup 2 koştu. 3. oldu. Uzunda koştu ama dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir önceki kısa vade 9'unda Safkan'ın 1400 metrede 1.35.79'u var ve 4. olduğu bir yarış. Bu daha sert bir grup. Tabii ondan mütevellit 1.35.79 olmasına rağmen 4. kalıyor. Ben arkadaşlar burada Bay Taylan ne kadar formda olursa olsun, üstelik uzun yarış daha etkili olduğunu bildiğimiz Rüzgar Dağı'nı tek bırakma taraftarıyım. İkinci altılı için 5. koşu 1 numara Rüzgar Dağı'nın banko tektir. Toplamda 2 tane tekli bir planlamanız olmuş oluyor. 8 koşu için bu şekilde arkadaşlar 5. koşu 1 numara Rüzgar Dağı'nın banko tek. 6. koşuya geldik. Saat 8.30'da kısa vade 6-4 yaşlı Araplar 1200 kum pist yarışı olacak. 7 at start almakta bu koşuda favorimiz 1 numara Söğüt Efes'i. Gökhan Gökçe idaresindeki Safkan 8 gün evvel kazandığı yarışta dikkat çekiyor. Son 4 yarışının 3'ünü kazandı Safkan ya da 6 yarışının 3'ünü kazandı nasıl derseniz. 2 numara Badreftar Muhammed Mir Bilgin binecek. O da 12 gün evvel 3. oldu ama bu sene ilk 3 startını kazanmıştı. Çok dikkat etmek lazım. Nevzat Avcı ile birlikte Varlık Efesi 3 numara ve 4 numara Melih Tay ve Vedat Abiş idaresinde burada geniş kupon için ideal tercihler olur. 1, 2, 3, 4 sırasıyla arkadaşlar oyununuzu genişletebilirsiniz burada. Bu bir sıralamadır. İstediğiniz kadarını yazmak tabii ki size kalmış. 7. koşuya geldim. Saat 9'da satış 1. Satışlarda 1, 2, 3, 4 arkadaşlar. Bunlar miktarla ilgili. Atların handikap veya şart gelir düzeyiyle bir ilgisi yok. Nitekim burada bu sene pek koşmamış, az koşmuş atları da görebilirsiniz. Handikapı çok yüksek atları da görebilirsiniz. 4 yukarı İngilizler 1900'de kuma çıkmaktalar. Hatta bakın işte burada görüyorsunuz 89 handikaplı at da var. 27 handikaplı at da var arkadaşlar. 10 at start alıyor. Bizim buradaki favorimiz Aprantisi Murat Keçeci ile birlikte 2 numara Çatalkaya'dır. Son dönem performansı gayet iyi. Bu sene 4 kez tabela yaptı. Kazanmaya yakın gözüküyor. Grup içerisinde şansı yüksek. Devam ediyorum. 18 gün evvel ikinci olan bir isim Vedat Abiş biniyor. Selanik Prensi 7 numara. Açıkçası o da çok formda gözüküyor. Son 3 yarışı itibariyle bilhassa kesinlikle yazılmalı. Nevzat Avcı ile Guliyev 8 numara. Bilhassa uzun bir yarış olması da ötürü bu atada fırsat gelecektir. 14 gün evvel de üçüncülük elde etti. Kazanma şansı var. Arkadaşlar bu atlar yeterli gibi gözüküyor. Yani geniş kupona ekstradan at istiyorsanız burada tuttuğunuz herhangi bir safkanı yazabilirsiniz diyeceğim. Burada özellikle bir ekstraya ben gitmiyorum. Sizin tercih ettiğiniz fazladan isimler varsa yazabilin diye size bir alan bırakmak istedim. Burayı arkadaşlar biz bilhassa 2 numarayla başladık. Sonrası da 7 ve 8 şeklinde 3 atlı bir oyunu yeterli gördük.
8. ve sonuncu koşu saat 9.30'da meydan dişi 4 yaşlı Araplar 1600 kum pist yarışı olacak. 10 adet safkan start almakta burada. Favorimiz 1 numara Tugay Alıcı idaresinde Free Melody'dir. İki yarıştır ikinci oluyor. Bir çim bir kum. 8 gün evvel ikinci oldu. Ya açıkçası tabii maiden bir yarış. İki yarıştır ikinci olan bir at haliyle favori olarak gösteriliyor böyle bir koşuda. Ama tabii garanti değil. İlker Akın'la birlikte aprantisiyle 2 numara Soylu Yarim'e fırsat tanımak lazım. Bir hafta evvel ikincilik elde etmişti. O da yine burada şansı var. Yine burada tuhaf bir durum. Belki son yarışlarda pek istediğini elde edemedi ama derece olarak en hızlı dereceye sahip safkan 7 numara Koşanal. Bu isme dikkat arkadaşlar. Kaya Kürüsü safkanı burada bir fark yaratabilir. Son yarışlarda pek istediği gibi olmasa da burada dediğim gibi fark yaratabilir. Yine fark yaratabilecek bir sürpriz isim Gülerce Ekürüsü'nden Muhammed Mir Bilgin biniyor. Bir Turbo Özgün temsilcisi Epifanim 5 numaraya dikkat arkadaşlar. Epifanim burada sürpriz yapabilir. Ganyanlarda Epifanim favori çıkar eder, orasını bilemem. Ama benim tek gördüğüm şu. Burada tabela yapan atlar varken 33 gün evvel ilk startına çıkmış bir at Epifanim. O yüzden burada sürpriz olması gerekir. Ben de bu sebeple öneriyorum bilginize. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Teklerimiz net. Yani çok net bir şekilde 5. koşuda 1 numara Rüzgar Dahan'ı bankotek olarak verdik. Ki o zaten 2 altılıyı da kapsıyor ama ilk altılı da Aslan Ali'm de var. İkinci koşu biliyorsunuz. 2 numara Aslan Ali'mi de banko olarak görmüştük. Bursa yayında 9 koşu var arkadaşlar. 2 altılı var. Bilginizi seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.